Birleşmiş Milletler Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin doğusunda orduyla silahlı çatışmaya giren M yirmi üç isyancılarının Goma Havalimanı'nı ele geçirdiğini duyurdu. Görgü tanıkları ise isyancılarla Kongo ordu birlikleri arasındaki çatışmaların hala devam ettiğini dile getiriyor. Yaklaşık bir milyon kişinin yaşadığı bölgede halk, Birleşmiş Milletler askerlerinin isyancıları durdurmak için herhangi bir adım atmamasından şikayet ediyor.
Kabila nous a lâchés, donc qu'est-ce
"Kendimizi Kabila hükümeti tarafından terk edilmiş gibi hissediyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri hiçbir işe yaramıyor. İsyancıların hiçbir direniş görmeden kenti almasını oturup izlediler.
Ils étaient là, ils ont vu les M vingt-trois, avec leurs chars, ils sont partis, quoi. Ils ont laissé rentrer la MONUC à l'aéroport.
Aldatıldığımızı düşünüyoruz."
C'est pas catholique, quoi.
Ülkesinde yaşanan isyancı hareketi bastıramamakla suçlanan Kongo Devlet Başkanı Joseph Kabila ise olası bir askeri harekatın sinyallerini verdi.
Une connexion avec la ville de Gisenyi. Est-ce que cette force
C'est difficile de dire qu'il faut garder le calme, mais il faut garder le calme.
"Sakin olmamız lazım demek gerçekten çok zor ama etkin bir şekilde soğukkanlı olmalıyız.
Le Congo doit continuer à se préparer.
Aynı zamanda olası bir savaşa da hazırlık yapmalıyız."
Euh, la mobilisation doit se poursuivre.
Son günlerde yoğunlaşan çatışmaların ardından on binlerce kişi bölgeden kaçarak komşu Ruanda'ya sığınıyor. Bu arada Birleşmiş Milletler de Goma'daki zorunlu olmayan görevlilerini yakında tahliye edeceğini duyurdu.